Eray abi, Eray abi, Kekoların efendisi, İmparator gibi, Temizdir kalbi, Krallar gibi. Tek başına geldi, Düşman leblebi, ya bir muhallebi. Ortam hoş ama gitmek yok. Sabahları sabaha dönmek yok. Keko çok kalite yok. Kız sesi geliyor EmrahG. Dikkat edin, hepinizi keserim. Beklerim beklerim gelmedin. Erkek sen ringe. Başlıyoruz bak pim elimde. Yaptık biz bıraktık iz dediler siz kimsiniz? Kekoların efendisi. Öğrettim bak şimdi. Yaptık biz bıraktık iz dediler siz kimsiniz? Kekoların efendisi. Öğrettim bak şimdi. Eray, Eray, Enayi. Tam bir deli, herkes bilmeli. Sana etek giydirmeli, çok yakışır beyefendi. Sanan kendini yayın açar bot, oyun oynayamaz kol yok. Çok yemiş tok, önden şimdi sok. Tam bir şok, kabullen sen Eray. Devrin geçti kim var izleyen yok. Ben.